Kümeler konusunun ilk testinde birinci soruya bakalım. A kümesi bu şekilde verilmiş. Bu ifadelerden kaç tanesi doğru bakalım. Öncelikle birinci ifadeye bakarsak boş küme her zaman için normal bir kümenin yani A kümesinin alt kümesi olacaktır. O yüzden bu özellik doğrudur. bir ile dört bakın alt kümesi mi A'nın, bakın bir var dört de var, bakın küme işaretinde olduğu için alt kümesi A'nın diyebiliriz. Bakın iki ile üç demiş, bakın şu var ama bunu tekrar bir küme işaretine alması gerekiyor. Sadece şu aslında elemanı oluyor böyle, yani alt kümesi olmuyor. iki ile üçün ayrı ayrı olması lazım alt kümesi olması için. Bakın ayrı ayrı var mı? Hayır. Sadece şu ifade var ekstradan. O yüzden bu ifade yanlıştır. altı ile yediye bakın burada nasıl göstermiş? altı ile yedi küme işareti var. Yani bir daha küme işareti var. Bakın şu ifadenin alt küme olması lazım. Bakın bu ifadenin aynısı. Demek ki alt kümesi A'nın diyoruz. Bu da doğrudur. A'nın eleman sayısı yedi mi? Bakın şu bir, şu ikisi arkadaşlar iki diye geçmiyor. Direkt şu eleman olacaktır A'nın, yani iki oldu. üç, dört, bakın bu da bir tane olarak geçeceği için eleman sayısı beştir burada. O yüzden bu da yanlıştır. Bakın bir, iki, üç tanesi doğruymuş. İkinci soruda bu kümeye göre aşağıdakilere bakalım hangisi doğruymuş. Z eleman A. Doğru mu? Bakın Z elemanı mı A'nın? Hayır. Bakın şu ifade elemanı, yani Z T elemanı A'nın. O yüzden Z'ye direkt A kümesinin elemanı diyemeyiz. Bu yanlıştır. T elemanı değildir. A diyor yine aynı sebepten ötürü bakın T bu elemanın içerisinde aslında direkt kendi başına bir A'nın elemanı değil. O yüzden bu ifade elemanı değil dediği için doğrudur. X bakın X direkt elemanıdır A diyebiliriz. Z T bakın burada anlattığım ifadeden dolayı da bakın direkt bu ifadeyi vermiş elemanı A olduğu için bakın şurada gördüğünüz gibi, yani bu da doğrudur. Eleman sayısına bakalım, bakın bir, iki, bu ikisi bir sayılacak. üç, dört burada, bir de beş, yani eleman sayısı da beştir. Bu da doğru, bakın bir, iki, üç, dört tanesi doğruymuş. Üçüncü soruya bakarsak altı elemanlı bir küme var. En az dört elemanlı alt küme sayısını nasıl buluruz? Bakın dört elemanlı dediği için bakın dört elemanlı olabilir, beş elemanlı, bir de altı elemanlı alt kümelerini bulup toplamamız lazım. dört elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Bakın altı elemanlı olduğu için nasıl yapıyorduk? altının dörtlü kombinasyonu. beş elemanlı nasıldır? altının beşli kombinasyonu. altı elemanlı alt kümeleri de bakın altının altılı kombinasyonu. Bu şekilde işlemi yaparsak bakın en az dört dediği için dördü, beşi, altıya aldım. En çok deseydi dörde kadar alacaktım. altının dörtlü kombinasyonu nasıl yapıyoruz? altı, beş, dört tane ilerliyoruz bakın. Buradan da dört faktöriyeli yazıyoruz. dört, üç, iki, bir olarak kolay yöntemden yapabiliriz. Bu da aynı şekilde altının beşlisi zaten aralarında bir fark olduğu için direkt altı olarak yazıyorum. Artı altının altılısı zaten birdir arkadaşlar. Buradan bakın dört ile üç gitti. Sadeleşti.
iki ile de altı sadeleşti. üç kaldı. Eşittir on beş artı burası da yediden. Bakın cevabı da yirmi iki olarak bulduk. Dördüncü soruda A kümesinin alt küme ile öz alt küme sayılarının toplamını bulalım. Alt küme neydi bakın? iki üzeri n dedim. N kaç burada bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanlı olduğu için iki üzeri altı bu alt küme sayısı. Peki öz alt neydi? O da iki üzeri n. Şöyle yazayım. iki üzeri n eksi birdi değil mi? Yani iki üzeri altı eksi bir. Bu ikisinin toplamı bakın. Bu alt küme, bu da öz alt küme. Toplamına bakarsak altmış dört artı altmış dört eksi birden yüz yirmi sekiz eksi birden cevabı da yüz yirmi yedi olarak buluruz. Beşinci soruda az önceki sorunun tam tersi şeklinde ilerleyeceğiz. Bakın bu sefer demiş ki alt küme ile öz alt küme sayılarının toplamını vermiş. altmış üç n neydi? Alt küme iki n, iki üzeri n, öz alt kümede iki üzeri n eksi bir. Bunu bize altmış üç olarak vermiş. Bizden buradan n'i bulmamızı istiyor. Yani eleman sayısını. Bakın burada iki çarpı iki üzeri n eksi biri bu tarafa atarsak ne olacaktır? altmış dört olacaktır. Bakın ikiye böldük. Kaç kaldı? otuz iki. iki üzeri n otuz iki ise bakın otuz iki nedir? ikinin beşinci kuvvetidir. Yani n'i buradan, yani eleman sayısını beş olarak buluruz. Altıncı soruda bakın alt kümelerinin kaç tanesinde bulunur, bulunmaz gibi ifadeler varsa bakın A bulunur diyor ya kaç tanesinde. Hangisinin dediğinin hiçbir önemi yok. Sadece bakın A'yı atın arkadaşlar. Normalde beş elemanlıydı ya bu. dört elemanlıymış gibi düşünün. Yani dört elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır bakın? iki üzeri dört olarak cevabı direkt söyleyebiliriz. Yani cevap da on altıdır. yedinci soruda da bakın bu sefer de kaç tanesinde üç bulunmaz demiş. Bulunmaz dediğinde de aynı şey yapacağız. Bakın üçü atın. Normalde bakın yedi elemanlı ya altı elemanlıymış gibi düşünün. Bir tanesini atın. Yani nedir alt küme sayısı? Bakın iki üzeri altı. Yani o da nedir? altmış dört. sekizinci soruya bakarsak bakın bu sefer de kaç tanesinde bir bulunur V demiş, üç bulunmaz demiş. Bakın ikisinin de arasında V varsa bir bulunur ve üç bulunmaz. Yine aynı şey, iki tanesini atın bakın bir ile üçü atın. Normalde dört elemanlıydı ya. Bakın şöyle düşünün. Bakın normalde dört elemanlı, biri attık, üçü attık. Kaç eleman kaldı? iki. Yani alt küme sayısı da ikinin karesinden dört diyebiliyoruz. Dokuzuncu soruda bakın bu sefer de demiş ki veya demiş beş veya altı bulunur. Arada veya varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce toplam alt küme sayısını buluyoruz. Nedir bakın iki üzeri yedi eleman olduğu için yedidir. O da yüz yirmi sekiz, bu normal kaç tane alt kümesi oldu. Bundan V durumunu çıkartıyoruz. V durumu nasıldı bakın? İkisini atacağız. Yani yedi idi ya bu. Ne olacak arkadaşlar? yediden iki çıktı. Bakın beş olarak bulacağız. Yani V'li durumu beş ve altı bulunur derse iki üzeri beşten otuz iki olacaktır. Bunu arkadaşlar çıkarttığımız zaman veya'lı durumu buluruz. Yani ikisinden yüz yirmi sekizden otuz ikiyi çıkartıyorum. Cevap da doksan altıdır.
onuncu soruda bu kümenin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde iki elemanı bulunur? Böyle sorularda da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın öncelikle bir kümeyi yazarsak, bakın üç elemanlı alt kümesi dediği için bakın üç tane elemanı çizdim. Bir tanesinde kesinlikle iki olacak. Kaç tanesinde iki bulunur diyor çünkü. ikiyi buraya attım bir kere. Kesinlikle iki olacak. Geriye ne kaldı bakın? iki tane eleman kaldı seçmem gereken. Ne içerisinden seçilecek? Bakın ikiyi buraya kesinlikle attığımız için kaç tanesinde iki bulunur dediği için bunu buradan atıyorum. Bakın geriye kalan dört tane eleman içerisinden buraya iki tanesi gelecek. Yani bu nedir bakın? Kombinasyon. Yani dört tane elemandan iki tanesini seçeceğiz. Yani cevapta dördün ikilisi olarak altıyı buluruz. on birinci soruda bu kümenin dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bakın bu sefer üç bulunuyor ama dört bulunmuyor. Yani yine kümeyi bir yazalım. birden kaça kadar? altıya kadar. Kümeyi yazdık. Bakın dört elemanlı diyor. dört tane elemanımızı çizdik. Diyor ki kaç tanesinde üç bulunur? Bakın üçü attık buraya bir kere. Kesin bulunacak. üçü buradan attığınızı çizin. Bulunmazı da arkadaşlar direkt çizin. Hiç buraya atmadan. Çünkü bulunmaz diyor zaten. Bunu da çizdik arkadaşlar. Bakın geriye ne kaldı? üç tane eleman kaldı. Ne kadar eleman kaldı bakın seçmemiz gereken? bir, iki, üç, dört. dört elemandan üç tanesini buraya seçeceğiz. Yani dördün üçlü kombinasyonu. O da nedir bakın? dört olarak cevabı buluruz. on ikinci soruda A kümesi var elimizde. A bileşim B kümesi var. B kümesi en çok kaç farklı şekilde yazılabilir? Bakın burada dikkat etmeniz gereken kısım şu. A bileşim B'de bakın neler farklı? Bakın beş ile altı. Bu beş ile altı elemanları bir kere B'de kesinlikle olacak. Geriye kalanlar arasından farklı kombinasyonlar kurulabilir. Yani neler kaldı bakın? dört tane kaldı değil mi? Yani A kümesi kaldı aslında. Yani bu dört tanesinin alt kümesi kadar farklı şekilde B'yi yazabiliriz demektir. Şu beş ile altı bir kere kesinlikle olacağı için direkt şunları eliyoruz. Yani nedir o da? dört elemanlı olduğu için iki üzeri dörtten on altı cevabını işaretleriz. on üçüncü soruda A ve B kümeleri var. Bakın bu işlemi nasıl yapabiliriz? Öncelikle burada A kesişim B'yi bulmamız lazım. A kesişim B nedir? Bakın ikisinin de ortak olduğu elemanlar. Bakın ne var? E var, F var, G var. Yani E, F, G. Şimdi A'nın bu A kesişim B'den farkı. Yani A'nın içerisinde E, F, G olmayanlar. Çünkü A kesişim B hangisiydi? E, F, G. Olmayanların sayısını sormuş. Bakın hangileri E, F, G olmayanlar? A var, B var, C var, D var. Kaç tane bunlar bakın sayısı? dört. Yani cevap da dörttür. on dördüncü soruda bakın bu iki tane eşitliğe göre evrensel kümenin eleman sayısını nasıl buluruz? Evrensel küme neydi bakın? Örneğin A kümesi ile A'nın tümleyeninin toplamı ne olacaktı arkadaşlar? Bu evrensel kümeye eşit olacaktı. Bakın burada dikkat ederseniz A var, A'nın tümleyeni, B var, B'nin tümleyeni zaten. O yüzden A ve B'ye de aynı evrensel kümenin alt kümeleri demiş. Yani ikisi de toplamı evrensel kümeyi verecektir. O yüzden ne yapıyoruz? Bakın taraf tarafa toplayabiliriz burayı. Yani toplarsak bakın S A artı S A'nın tümleyeni artı S B artı bir de B'nin tümleyeni olacaktır ve eşittir. Toplamları kaçtır? Bakın elli dört. Bakın burası ne? Evrensel küme değil mi? E yazıyorum. S E diyeyim hatta. Burası ne? Bakın burası da evrensel küme aslında. S E. Çünkü ikisi de aynı evrensel kümenin alt kümeleriymiş. Bu da aslında ev, evrensel küme oluyor. Eşittir dedim elli dört. İkisinin toplamı bakın. Yani iki tane evrensel küme elli dörde eşitse bakın sadeleştirirsek evrensel kümenin eleman sayısını da yirmi yedi olarak bulabiliriz. Yani cevap da B şıkkıdır. on beşinci soruya bakarsak bakın öncelikle A kümesini burada bir yazalım. A'yı bu şekilde vermiş ama bakın üçün katıymış. Yani A kümesi eşittir bakın K'ya doğal sayı dediği için sıfırdan başlayacak. Üçer üçer gidecek. üç, altı nokta nokta. Kaça kadar bakın yüz yirmi sekiz üçe bölünüyor mu? Hayır. X üçün katı dediği için ondan küçük. En büyük hangisi bakın yüz yirmi yedide olmaz. yüz yirmi altıya kadar gidecek bakın. üçe bölünebiliyor toplamları çünkü üçün katı. A kümesi buymuş. Buradaki arkadaşlar eleman sayısını nasıl buluruz? Tabii ki sıfırdan üçer üçer gittiği için terim sayısından. Terim sayısı eşittir diyorum. Son terim eksi ilk terim sıfır bölü artış miktarı kaç? üç. Artı diyorum bir. yüz yirmi altıyı üçe bölersek bakın kaç gelecektir? kırk iki gelecektir. Artı birden de cevabı kırk üç olarak veririz. on altıncı soruda bakın A'yı bu şekilde vermiş. A'nın kaç elemanı hem üç hem dört ile tam bölünür demiş. Yani burada ne demek istiyor bize? Aslında hangileri kaç tane elemanı on iki ile tam bölünür diyor. Çünkü hem üçe hem dörde bölünebilen en küçük tam sayı on ikidir. on iki ile bölünebilen sayılara bakacağız. X'e bakacağız. A kümesini yazalım bakın. yetmiş iki on ikiye bölünüyor ama burada eşitlik vermediği için alamayız. yetmiş ikiden sonra en büyük, en küçük yani on ikiye bölünen sayı kaç? seksen dörttür. on ikiye ekleye ekleye gideceğiz. doksan altı nokta nokta kaça kadar bakın iki yüz kırk birden iki yüz kırk bir bölünmediği için bir küçük sayı bakın iki yüz kırk aslında on ikiye bölünür. A kümesi budur. Terim sayısını bulalım şimdi kaç elemanlı diye. Terim sayısı diyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı kaç? Bakın on iki artı bir. Buradan eşittir. Şunu çıkartırsak yüz elli altı olacaktır. Bölü on iki artı birden. Bakın burası nedir? on üç artı birden cevabı da on dört olarak veririz.
on yedinci soruda bakın bu sefer iki tane kümemiz var. Bunların kesişimini nasıl buluruz? Kesişimdeki eleman sayılarını. Bakın öncelikle A kesişim B'yi bir bulmaya çalışalım. Şimdi ikisini de kapsayan ne var? Bakın yirmi dokuz var, otuz yedi var. Aslında otuz yediden büyük eşit olması ikisini de kapsıyor bakın. otuz mesela bu denklemi kapsamıyor. Kesişimine baktığımız için direkt o yüzden küçük sınırı ne alacağız? Bakın otuz yedi. Burada eşitlik varsa bakın aldığımız kısımda eşitlik varsa eşitliği koyacağız. X, Y diyelim biz buna kesişimleri olarak belli olsun diye. Büyük kısma geliyorum. Bakın büyük kısmından da bu, bu sefer küçük olanı almamız lazım. Mesela yüz kırk altı mesela burayı sağlıyor ama burada sağlamıyor. O yüzden ne yapacağız? yüz onu alacağız. Küçüğü alacağız. Yani küçüktür yüz on dedim. Bakın neden küçük? Çünkü şurada yüz onda eşitlik yok. O yüzden küçük, küçük olarak söyledim sadece. Şimdi arkadaşlar bu kesişim kümesinde bakın hem ikiye hem beşe bölünebilmesi lazım bunun. Yani x, y dedik ya, ikiye ve beşe bölünebilen en küçük sayı kaç? on. Yani onun katlarını alacağız. otuz yediden sonra ne gelir bakın? kırk. Yani şimdi A kesişim B'ye yazar, yazacak olursak şimdi denklem olarak yani küme olarak yazalım. kırk var, onar onar artacak. Nokta nokta gidecek. Bakın yüz onda eşitlik olmadığı için oraya gelmeyecek. Kaça kadar? yüze kadar gelecek onun katı olarak. Burada arkadaşlar terim sayısını bulalım. Zaten eleman sayısını sorduğu için. Son terim, ilk terim artış miktarı on artı bir. Burası altı artı birden de cevabı yedi olarak buluruz. on sekizinci soruda bakın S A ile S B'yi vermiş, en az soruyor. Şimdi bileşimde en az olanı bulmamız için şu mantıkla düşüneceğiz. Bakın S A daha küçük ya, bakın A kümesine bunu dersek on iki, A dedik. B kümesi direkt A, B'nin alt kümesi ise aslında en az değerini buluruz. Yani şöyle düşünün bakın en az dediği için B'ye de on dokuz olduğu için on iki buradaydı. Geriye ne kalacak? yedi kalacak ki bu da B kümesi de on dokuz olsun. Bakın A bileşim B o zaman ne olmuş oluyor? Direkt aslında B'ye eşit oluyor. Yani büyük sayıya eşit oluyor. Büyük eleman sayısı olana. Yani direkt en büyük değerini yani en az değerini bileşimin on dokuz olarak söyleyebiliriz. on dokuzuncu soruda bakın A kümesinin eleman sayısı var. A kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısı var. Bir de A kesişim B'nin üç elemanın alt küme sayısını nasıl buluruz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen kümemizi çizelim iki tane. Bakın iki tane kesişen kümemiz var. Diyor ki A'nın eleman sayısı yirmi. Yani şu toplamı yirmi olacak. Bakın şu nedir arkadaşlar? Bakın A ile B'nin tümleyeni. B'nin tümle, tümleyeni nedir? Bakın şurası değil mi? A'nın buradan farkı diyor. Yani aslında A'nın buradan farkı ne olacaktır? Direkt A fark B olacaktır arkadaşlar. İkisinin kesişim kümesi. Yani A burası, B'nin tümleyeni burası, kesişimi de direkt şurası olacaktır. Buraya yani kaç demiş bize? sekiz olarak vermiş. A kaçtı bakın? yirmi idi. Yani A'nın şu, şuraya kaç kalıyor bakın? on iki kalıyor değil mi? A toplamda şuraya A, şuraya B dersek on iki oluyor. Bu nedir bakın zaten? Direkt A kesişim B'nin eleman sayısıdır. Yani bize de üç elemanlı alt küme sayısını sorduğu için direkt buranın yani on ikinin üçlüsü olarak bulabiliriz. O da nedir? on iki, on bir, on, üç, iki, bir olarak yaparsak bakın şunu da şu sadeleşti. iki, yirmi iki çarpı ondan cevabı da iki yüz yirmi olarak A şıkkını buluruz. yirminci soruda bakın iki tane eleman sayılarını vermiş. B fark A'nın öz alt küme sayısını vermiş. Buradan eleman sayısını bulabilir miyim? Bulabilirim. S B fark A, buna n dersek bakın öz alt küme neydi? iki üzeri n eksi bir eşittir altmış üç olarak vermiş. Buradan iki üzeri n altmış dört ise n'i altı olarak bulduk. Bakın bu eleman sayısı da altıymış. Bakın elimizde üç tane denklem oldu. üç tane eşitlik oldu. A bileşim B nedir? Bakın elimizde neler var? Farklar var değil mi? A bileşim B'yi şu şekilde yazabiliriz. S A fark B artı S B fark A artı S A kesişim B. Bakın elimizde hepsi var mı? Var. A fark B nedir bakın? beştir. B fark A'yı zaten ne bulduk? Ne bulduk burada? Artı altı artı zaten bunu da vermiş bize üç. Toplarsak bakın eleman sayısını direkt on dört olarak buluruz.